Herkese merhaba, ben Joyce. Bugün yağmacı etkinliğindeki kutuları açacağım. Bayağı biriktirdim. 245 tane falan var. Bakalım şansımıza güzel bir şey çıkacak mı? Şöyle öncesinden bir teçhizatları açalım. 10 tane açalım şundan. Evet, burada işe yarar bir şey çıkmadı. Bir 10 tane daha açalım. Buraya hiç bakmayacağım. Üçünü de açalım. Yok, işime yaramaz. Buna bakalım. Yani hiçbiri işime yaramıyor. Sıkıntı yok. Evet, tedarik sandıklarına başlayalım. Burada amacım hız çıkartmak. Bol bol hız istiyorum. 5 tane açalım. 8 saatlik geldi, 3 saatlik geldi. Bir tane de 24 saatlik geldi. Güzel başladık. Bir 5 tane daha açalım. Yani daha iyi çıkabilirdi. Evet, hiç hız çıkaramadık burada. Hemen düşürelim bunu. 2'ye düşürelim. 8 saatlik aldık. Tekrardan 5 yaptım. Yok. 5 tane de şansımız yok gibi. 2 açmaya deneyelim. Kötü. İşime yaramaz. Evet, hız çıkaramıyoruz. 3 günlük hız istiyorum. Bol bol 3 günlük hız lazım bana. Ama bu gidişle çıkaramayacağız gibi. Bir tane 8 saatlik geldi. Güzel. Bir tane daha 8 saatlik geldi. Bol bol 8 saatlik atıyor ama hiç 3 günlük alamadık. 8 saatlik atmaya devam. Galiba hiç çıkaramayacağım 3 günlük. Evet, bir tane geldi sonunda. 5 tane çıkartmak istiyorum 3 günlükten. Kaldı 4. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Şöyle 4 açacağım. Gelmedi.
Sanırım çıkartamayacağız. Şu 6 açsak yine 5'e düştüm. Bir de 3'te deneyelim şansımızı. Gelmedi. Evet, bir tane daha geldi. 2 oldu. Hadi 3 tane daha çıkartırsam benim için yeterlidir diyeceğim. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Pes etmek yok. Daha 110 sandığımız var. Böyle bir tane de 10'lu açalım. 22 günlük geldi. İyi. O bir tane de 3 günlük var. Güzel. Bak 10'lu da şanslı gibiyiz. 10'lu açalım bir tane daha. Yok. Tamam, 5'e devam. 24 saatlik geldi. Bir tane daha 24 saatlik geldi. 2 tane daha 3 günlük istiyorum. Ama çıkartamayacağız gibi. Şöyle. 24 saatlik atıyor bol bol. Güzel. 24 saatlik de işimizi görür. Yine başaramadık. Yok. Sanırım çıkaramayacağız. Son 25 tane kaldı. Bayağı şanssız ilerledik. Bir tane daha 24 saatlik. Ve son beşlimiz bir 24 saatlik daha geldi. Güzel. Hemen şu biriktirdiğimiz kristal anahtarları da açalım. Güzel bir şey çıkmadı. Şunu da deneyelim hemen. Yani. Yağmacıları keserken topladığım elmaslar ve açtığım kutulardan çıkan elmasları da şu şekilde açalım.
Tabi bende de biraz birikmiş vardı. Çok iyi şeyler çıkartamadık ama yapacak bir şey yok. Demek ki şansımız yokmuş. Yine de eğlendim. Çerez niyetine bir video olsun. Yine etkinlikler geldikçe videolar atmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.